Çok muhterem Kahramanmaraşlılar, aziz vatandaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu bu açık hava toplantısında sizlerle beraber olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok muhterem Kahramanmaraşlılar, aziz vatandaşlarım, hepinizin bildiği gibi bu pazar günü, yani iki gün sonra milletvekilliği genel seçimleri yapılacaktır. Bu seçimlerin büyük Türk milletine, siz aziz Kahramanmaraşlılara ve bütün siyasi partilerimize hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muhterem Kahramanmaraşlılar, on iki Haziran seçimleri Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı tuzak, tehdit ve tehlikeli bir ortamda gerçekleştirilecektir. on iki Haziran seçimleri yol kavşağına sürüklenmiş bir Türkiye'de millet olarak yeni bir iradenin ortaya konmasına fırsat ve imkan tanıyacaktır. on iki Haziran seçimleri milletimizin kaderini belirleyecek ve siz değerli vatandaşlarımız açısından da bir karar anı olacaktır. Dolayısıyla bu seçimler geçmiş dönemlerde yapılmış olan seçimlerden çok daha farklı bir anlam yüklüdür.
Bunu iyi değerlendirmek ve seçim sonuçlarının milletimiz için, devletimiz için hayırlara vesile kılmak hepimizin vatandaşlık görevi olmalıdır. O sebepten dolayı aziz Kahramanmaraşlılar, istirhamım odur ki hiçbir özel mazeretiniz olmadığı takdirde mutlaka ve mutlaka sandığa gitmelisiniz. Aklınızın süzgecinden geçirerek, vicdanınızın sesini duyarak bir tercihte bulunmalısınız. Ne kadar yüksek katılımla bu tercihi ortaya koysanız, milletimizin geleceği üzerinde yapılmak istenen her türlü tartışmaya da son vermiş olursunuz. Onun için hangi partiden olursak olalım, bu meydanı şereflendiren aziz vatandaşlarım veya diğer yerlerde bulunan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Bu ülke sizindir, karar da sizin olacaktır. Ve hepimiz alacağınız her türlü karara saygılı olmak durumunda olmalıyız. Ama bu kararı verirken çok iyi düşünmek, çok iyi araştırmak, kimin ne söylediğini, kimin bugüne kadar neleri yapabildiğini iyi değerlendirmek durumunda olmalıyız. Değerli vatandaşlarım, bir siyasi partinin sorumlusu olarak seslendiğim gibi bu ülkenin bir evladı olarak da sizlere samimi, dürüst ve ilkeli olarak bazı görüşlerimi aktarmak istiyorum. Demokrasimizin gereği olarak milletimize hizmet edebilmek için değişik görüş ve anlayışlarda olan, ideolojilere sahip bulunan bu millet evlatları, demokrasinin vazgeçilmez unsuru kabul ettiğimiz siyasi partilerden bir tanesini destek verebilir veya mevcutlar yeterli görülmüyorsa yeni siyasi partiler kurabilir ve ülkemize hizmet edebilmenin imkanını arayabilir. Bu hepimiz için bir görevdir ve hepimizin de demokratik bir hakkıdır. Bu hakkı kullanan her kimse Milliyetçi Hareket Partisi olarak ona saygı duyarız. Ancak Ancak öyle dönemler olur, öyle günler olur ki her şeyden önce ülkem ve milletim, sonra partim demek zorundayız. Ve işte on iki Haziran seçimleri böyle bir döneme rast gelmektedir. Onun için çok yönlü düşünmeliyiz ve ülkemizin nereden nereye geldiğini veya on iki Haziran'dan sonra nereye götürülmek istendiğini iyi anlamalıyız, iyi kavramalıyız ve tercihimizi buna göre yeniden belirlemeliyiz. Ve inanıyorum ki on iki Haziran seçimleri milletimizin yüksek sağduyusuyla, sabrı ve hoşgörüsüyle sessiz tepkisini bir siyasal patlama haline getirecek ve sandıktan Allah'ın izniyle yeni bir iktidar fışkıracak. Değerli vatandaşlarım, değerli vatandaşlarım, ülkemiz siyasi, sosyal ve ekonomik yönden iyi gözükmüyor. Ülkemiz huzursuz, ülkemiz rahatsız, ülkemizde can ve mal emniyeti yok. Yarının ne olacağı belirsiz. Bir kaos yaşanabilir, bir krizle karşı karşıya kalınabilir. Kutuplara ve kamplaşmalara ayrılmış bir Türkiye'de bir kardeş kavgasını çıkartmak isteyenler olabilir. Onun için çok dikkatli olmak durumundayız. İşte böyle bir dikkatli olma sürecinde bir çıkış yolu seçimdir. Aziz vatandaşlarım, gerilen, çatışmaya hazır, herkesin öfkeli olduğu, herkesin bir kinle, ihtirasla kaplandığı bir ortamda seçimler toplumu rahatlatır. Geleceğe umutla bakabilmenin bir fırsatı olarak görülür. Toplumu öfkeden sabra çevirir. Acaba şu seçimler olsa da ortaya ne çıkacak diyerek biraz daha hoşgörülü olmayı mümkün. Ama bütün bunlara rağmen meydanlar sürekli olarak kargaşa ve kavga yaratmaya yönelik bir gerilim stratejisiyle seçim çalışmaları sürdürülmektedir. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi gerilimden beslenen bir siyasi partidir. Ülkeyi kamplara ve Kutuplara ayırarak çatışma ikliminde kendisini besleyen bir siyasi partidir. Ve sürekli olarak kurulduğu günden bu yana ülkeyi hep ayırmaya, ülkeyi kamplara ve cephelere bölmeye gayret göstermiştir. İktidar olmuştur, ağzından ilk çıkan inananlar, inanmayanlar, ilericiler, gericiler, laikler, layık olmayanlar, sonra etnik temelli ayrışmaya, bölünmeye, inanç temelli ayrışmaya doğru Türkiye'yi kaşımaya ve kışkırtmaya çalışmıştır. Durup dururken otuz altı etnik unsurdan bahseder hale gelmiştir. Sayın Başbakan, ne yapacaksın sen otuz altı etnik unsuru? Türkiye'nin ne olduğunu biliyor musun ki bunu otuz altıya bölmeye çalışıyorsun? Sürekli olarak bir ülkenin yöneticisi Türkiye otuz altı etnik unsurdan oluşmuştur diye tekrarlaya tekrarlaya Türkiye'yi nereye götürmek istiyorsun sen? Değerli vatandaşlarım, biz bir ve birlikte yaşamaya mecburuz. Çünkü koskoca bir Cihan İmparatorluğu'nun enkazı üzerine kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin mensuplarıyız. Ve Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında dört milyon kilometre kare toprak alanına sahip olan Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileyiş sürecinde Birinci Dünya Savaşı bittiği vakit her gün üç bin iki yüz kilometre kare toprak kaybıyla bugün misak-ı milli hudutlar olarak nitelendirdiğimiz bu güzel vatan parçası, vatanda bir araya gelmiş ve birlikte yaşamaya karar vermişiz. Osmanlı küçülürken sadece ve sadece Balkanlardan dalga dalga göç gelmiştir. Kafkaslardan dalga dalga göç gelmiştir. Hepsi büyük Türk milletinin ailesi olarak bir araya gelmiştir. Alevisiyle, Sünnisiyle bu ülkenin evlatları olarak yeni bir cumhuriyeti kurmuş ve yaşatmaya karar vermiştir. Şimdi ne olmuştur? iki bin iki yılında hasbelkader bir iktidar olmuşsun. İktidarın ilk gününden itibaren birleştirici, kaynaştırıcı, bütünleştirici olacağın yerde kim kulağına fısıldadı Türkiye otuz altı etnik gruptur diye?
Değerli vatandaşlarım, işte bugün otuz altı etnik grup diye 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 bu ülkenin tadı kaçtı. Bu ülkenin huzuru bozuldu. Bu ülke birbirlerine ne gözüyle bakacağını şaşırdı. Şuradaki mağazalarda dahi alışveriş yaparken kim kimdir, ben hangisinden alışveriş yapayım diye bir kimlik arayışına düşürüldü. Kız alıp kız verirken eskiden hiç ayrım yoktu, yuvalar kuruluyordu. Şimdi herkes kökenini merak eder hale geldi. Değerli vatandaşlarım, bu ülke iyi gitmiyor. Bu ülke büyük tehlikelerle karşı karşıya. Bunu her şeyden evvel Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş olan o temiz yürekli, inanmış kardeşlerime sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin frenini çekin. Recep Tayyip Erdoğan'ı uyarın. Nereye gidiyoruz sorusunu sorun. Eğer anlamayacak ise birlikte yürüyelim.